YouTube kanalımın ilk videosu olarak Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz bir daha. Kanalımız daha yeni arkadaşlar. Sizin desteklerinizle daha çok abone kazanabiliriz. Daha büyük bir aile olabiliriz. O yüzden kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. İlk oyunumuz parkour. Parkour oynayacağız arkadaşlar. Press to begin parkour stage 1. Press dokun. Parkour butona dokunarak parkura mı gideceğiz? Evet. İngilizcem pek de iyi değil. Ama işte burada. Dur, şey yazıyor mu? Step on white concrete to activate a checkpoint. Beyazlara dokunarak checkpoint alabilirsiniz diyor. Evet, başlayalım. Ama bu çok kolay ya. Yani bundan da düşen ne bileyim artık. Dediğim an yere düşmem yok mu? <laughs> Nasıl zorlanıyorduk. Aha. Evet, checkpoint. Ne oldu? Aldık mı? Galiba. Evet, zort. Yere düştük. Yere düştük ve evet, buradan başladık. Checkpoint'i almıştık. Aha. Ay. Öldük. Bu da mıydı lan? Evet. Bu arada arkadaşlar ne sorularınız var? Hepsini yazabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız olduğunda yazabilirsiniz. Ben de bunun için ayrı bir video... Ay bu ne lan? Düşüyorum sürekli. Evet. Bunun sorularınızı da ayrı bir video olarak atarım. Aha, geçtik sonunda. Bu arada ismimi, yaşımı yorumlarda sorun söyleyeyim. Aha, geçiyoruz arkadaşlar galiba. Biz ya ne söylüyorsun ya, biz pro parkurcuyuz. Kim söylemişti oynayamayacağız diye? Kim söyleyecekmiş düşüyoruz? Biz pro parkurcuyuz. Biz Oğuz Aslan'ın oyuncularıyız. Onun öğrencileriyiz hepimiz. Bu arada arkadaşlar Oğuz Aslan'ı tanıyan var mı? Ben onların bir ara o kadar güzel fanıydım. Onlara ay düştüm. <laughs> Onlar hakkında her şeyi biliyordum. Evet. <laughs> Videomuzu arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. <gasps> Bu neydi lan? Niye düştüm ben ya? Sürekli bu ne ya?
Of arkadaşlar, sinirleniyorum. Ve arkadaşlar ben sinirlenmem kötü olabilir. Neredeydi? Ha, şu anda. Ben aslında arkadaşlar bu video iki kişi çekecektik ama maalesef arkadaşımızın sıkıntıları oldu. O yüzden gelemedi videoya. Ama bir sonrakinde yani birkaç tane <laughs> sonrasındaki gelecekmiş. Benden özür diledi. Özür diledi ki yani gelemedim videona. Dedim tamam, hiçbir şey olmaz. İkinci, üçüncü videoda gelecek arkadaşlar o. Bu arada günde kaç tane video atayım sizce? Onda siz karar verin. Ya oyun donuyor. Ben bunu geçemedim daha. Ben bu kadar mı? Ya demin söylediğim şey yani çok söyleyeyim Oğuz Aslan'ın fanlarını. Çok kötü gitti bu. <gasps> Çok kötü gitti harbi. Ben galiba tam dikkatli dinlememişim onu. O yüzden böyle sürekli düşüyorum. Tam ucundayım bu arada. Aha, geçiyorum galiba. Ay ay. Şom ağzımı açtım, işte böyle oldu arkadaşlar. Demek ki ne yapmalıyız? Konuşmamalıyız. Evet, bu arada arkadaşlar Minecraft'tan başka ne çekmemi istiyorsunuz? Veya hangi modlarda, Minecraft'ın kendi modlarından ne çekmemi istiyorsunuz? Minecraft dışında başka ne videosu çekmemi istiyorsunuz? Of, sinirlendim ya. Evet arkadaşlar, video sona erecek. Çünkü ben çok mallıklarda bulundum. Fazla mallıklarda bulundum. Uf, arkadaşlar burayı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda geçtik. Belki 5-10 dakika sürdü yani diğer bölümü <laughs> geçmemiz. Evet, geçtik. De bu ne? Green Concrete will give you air jump bots. Yeşiller zıplama desteği veriyor. Vay. Seni yani uzağa zıplatacaklarmış. Aha arkadaşlar. Bakalım. Zıplama artırması 5 değil 6. Ya bu ne? Ya bu ne? Zıplama desteği fazla mı geldi?
Bu nasıl geçelim biz bunu ya? Bunlar da yani çok kötü oldu yani. Biz uçmalı kaçmalı bir şey istemiyorduk ki. Bu arkadaşlar geçemiyorum ben bunları. Evet, çok büyük zorta geldik bence. Buraları arkadaşlar geçelim yoksa biz ya... <laughs> Evet arkadaşlar. Geçtim sonunda. Çok uzun sürüyordu. Yarım saat belki onun üzerinden geçtim. Siz buraları 5 dakika bir izlediniz ama biz buradan fçu diye diğerine... Ya siz buraları fçu diye izlediniz. Ben bunları yarım saat ancak geçtim. Burada diyor ki Blue Concrete will give you a speedboat. Why? Maviler bize hız kazandırıyor. Harika. Evet, maviler bize hız kazandırıyor. Hızlı seviyorum. Ay. Hızlı seviyorum dedim, böyle oldu. Neden oldu? Niye? Ya. Evet arkadaşlar, o zaman maviyi de bitirelim. Sonra diğerleri artık neydi? Dur. Ay. Senin ben yapacağın işi. Ya onu nasıl bu arkaya gitti ama ben nasıl yapayım onu? Evet biliyorum, hız iyi. Bak bak, dondu işte. Ben ne yapayım? Of. Bak arkadaşlar, böyle oldukta çok kızıyorum ben. Kızıyor oraya, ben kızıyor. Tövbe ya Rabbi, tövbe, sen sabır ver ya Rabbim. Evet. Evet. Başlayalım çünkü biz mavileri bitirdikten sonra. Ay ay atlayamadım, ay atlayamadım. Sonunda tamam arkadaşlar, durmamız lazım. Sonunda durmamız lazımmış da. Arkadaşlar. Ay biz ne yapacağız burayı? Dur dur dur. Üf, arkadaşlar. Tamam o zaman biz burayı bir şıp diye izleyin siz. Biz yarım saat yine buralarda oynayalım. Ya da son bir kez daha deneyelim. Eğer yapamasak siz şıp diye izleyin. Biz yarım saate düşme. Ya senin ben yapacağın işi. Çok sinirlendim.
Şimdi ay bu ne ya? Of, çok sinirlendim. Arkadaşlar o zaman tamam. Bu bölümü şıp diye izleyin siz. Ben yarım... Evet, siz şıp diye izlediniz. Ben de yarım saat. Arkadaşlar siz bunu 10 dakikalık falan izlediniz ama ben 2 saattir burada çalışıyorum. Bakın. Burayı bak, bura var ya, burası çok zor geçtim burayı. Evet arkadaşlar, o zaman diğer mavi taraf, o taraflar gelecek bölümlerde yayınlanacak arkadaşlar. Hem belki arkadaşımızın biri de gelir. Zaten buraları ya da yok gelmez. Diğer serilerde gelir. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atıp beni sevindirin. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay.